Merhaba sevgili çocuklar. Bugün biliyorsunuz matematik dersinde onluk ve birlik kavramını öğrendik. Onluk ve birlik kavramında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ile yazılan sayıların bir basamaklı sayılar olduğunu, ondan başlayarak doksan dokuza kadar olan bütün sayıların ise iki basamaklı sayılı sayılar olduğunu söyledik. İki basamaklı sayıda iki sayı olduğundan ilk sayı birliği gösterdiğini, sağdaki ilk sayı birliği, soldaki sayı ise onluğu gösterdiğini söyledik. Hemen tablomuza işledik. Bakın onluk, birlik, kırk yedi. Yani dört onluk, yedi birlik var. kırk yapar. dört onluk kırk yapar. yedi birlik birer birer saydığımız için yap-, yedi yapar. kırk yedi. Sonra bu onluk ve birlikleri O ve B şeklinde gösterdik defterlerimizde. O ve B yazdık. yedi onluk, iki birlik. yedi onluk, yedi, onar onar onluk, onar onar saydığımız için yedi onluk, yetmiş, iki birlik, iki, sayımız yetmiş iki. Sonra bir örnek daha yaptık. beş onluk, dört birlik dedik. beş onluk onar onar saydığımızda elli, dört birlik birer birer saydığımızda da elli dört ediyor dedik. Sonra sevgili çocuklar diğer örneğe geçtik. Çözümleme yaptık. Doğal sayılarda çözümleme olarak geçiyor bu. Çözümleme dedik. Çözümlemede başlığımızı attık. altmış beş sayısını yazdık. Bakın sağdaki sayı birler basamağı yani birlik, soldaki sayı onlar basamağı yani onluk dedik. altmış beş sayısında altmış da zaten okurken e, altmış sayısını söylüyoruz. altmışı sayabilmek için on onar saymamız lazım. Onun için onluktur. Onluk, altı onluk, beş birlik şeklinde gösterdik. Ee, sonra otuz yedi sayısını otuz yedi, üç onluk, yedi birlik diye gösterdik. seksen dokuz sayısını da onluk ve birlikleri görüyorsunuz burada alt alta tam yazdık. sekiz onluk, dokuz birlik diye çözümledik. doksan iki sayısında dokuz onluk ve iki birlik olarak çözümledik. Yani sevgili çocuklar, onluk ve birlikler bakın doksan iki, doksan olabilmesi için dokuz tane onluktan oluşması gerekiyor. Bunu kavrattık. Sonra çözümlemesi verilen, çözümlenen doğal sayıyı bulma. Çözümlenen doğal sayı var burada. yedi onluk ve üç birlikten oluşmuş. yedi onluk biliyorsunuz yetmiş, üç birlikte e, üç yapar. Sayımız yetmiş üç. dört onluk ve yedi birlikten oluşan sayıyı yazmıştık. E, tahtada siz de defterinize geçirdiniz bugün. Ne oldu? dört onluk kırk, yedi birlik yedi, sayımız kırk yedi oldu. sekiz onluk ve sıfır birlikten oluşan sayı sekiz onluk seksen, sıfır birlikte sıfır ve sayımız ne oldu sevgili çocuklar? seksen oldu.
Diğer yaprağımıza yazdım. Diğer yaptığımız konuyu da yazdım. Evet, devam ettik. Yine çözümlemesi verilmiş. üç onluk dokuz birlik. üç onluk otuz yapar. on, yirmi, otuz. dokuz birlikte dokuz yapar. otuz dokuz sayısını bulduk. En son örnekte altı onluk yedi birliği yazdık. Ve konumuz yedi birliği de yaptıktan sonra sayımız altmış yediyi verdi. Sonra da abaküsle göstermeyi yaptık. Onluk ve birlik önce burayı çizdik. Tam ortalarından çubukları çizdik. Onluk ve birlik diye ayırdık. E, saydık buradaki. Bakın beş tane onluk var. beş tane onluk elli yapar dedik. Birlikleri saydık altı tane. altı tane birlikte altı yapar dedik. İkisinin toplamı ne dedik arkadaşlar? elli altı yapar dedik. Şimdi sonra bir daha çizdik aynı tabloyu. yedi tane onluk çizdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane onluk çizdik. yedi tane onluk yetmiş yaptı. iki tane birlik var. Burada iki bir tane birlik var. iki yazdık. yetmiş iki yaptı. Sonra son örneğimizde sevgili çocuklar üç tane onluk var. on, yirmi, otuz. otuz yapar. Burada da altı tane birlik var. Sayımız otuz altı. Bu şekilde gösterdiğimiz defterlerimize yazdığımız etkinlik. Dersime katılamayanlar, E B A'ya giremeyenler, bugün itibariyle E B A'ya giremeyenler bunları videodan izleyerek lütfen defterlerine yazsınlar. Hoşça kalın.